Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karnıyarık yapacağız. Ben ocağa biraz e, zeytinyağı koydum. Üzerine bir kelle soğan, baş soğan ilave ettim. Bir tane de biber doğradım. Şimdi yağımın altını da yakıyorum. Evet. Ben buraya içimi hazırladım. E, domatesim, biberim, baharatım, patlıcanlarımı soydum, temizledim. Kıymamı çıkardım. Şimdi soğanlarımı biraz yağım kızana kadar kavuracağım. Patlıcanlarımı soyduktan sonra biraz tuzlu suda beklettim. Acısı gitmesi için. Yağım kızarıyor. Ben kıymamı da daha önceden kavurup buzluğa atmıştım. Onu kullanacağım. Şöyle göstereyim. Evet, kavruluyor soğanlarımız. Evet, soğanlarım kavruldu. Biraz salça ilave edeceğim. Salçayı bir tatlı kaşık kadar ilave ettim. Çünkü domates de koyacağım içine. Evet, şimdi patlıcanlarımızı atalım. Patlıcanlarımız kızarıyor. İçlerinde bir tane köy patlıcanı var. Tek kalmıştı, onu da çürümesin diye ilave ettim içine. Evet, harcımın içine kıymamı da ilave ettim. Buzunu tam olarak çözdürmemiştim. Şimdi çözülüyor buzları. Ben kavurup atıyorum buzluğa. Hemen hazır oluyor, iyi oluyor kullanıma. Patlıcanlarımızı çevirelim. Böyle. Evet. Harcımın içine şimdi domateslerimi ilave edeceğim. Ve baharatımı ilave ediyorum. Tekrar karıştıracağım.
Domatesin vermiş olduğu lezzete bayılıyorum ben yemeklerde. Küp küp doğrayıp atıyorum. Mutlaka kabuklarını soyuyorum. Evet. Patlıcanlarımı bir kez daha çevireceğim. Şöyle kızarmayan yanlarına. Evet, çeviremedim. Evet. Evet, içim hazır. Patlıcanlarımı da aldım tepsime, borcam tepsime. Şimdi içlerini dolduracağım. Ayırdım içlerini gördüğünüz gibi. Şöyle. Dilerseniz içinizin içine bir iki diş de sarımsak atabilirsiniz. O da çok güzel bir lezzet veriyor. Biz içinde sevmiyoruz. Ben e, sosuna yapacağım birazcık. Suyuna katacağım. Evet, ben patlıcanlarımı doldurdum. Şimdi biberlerini koyacağım üstlerine. Şu şekilde. Evet. Şimdi salçalı su hazırlayıp fırına vereceğim. Evet, ben bir su bardağı su ile bir tatlı kaşığı salçayı ve az da tuz ilave ederek karıştırdım. Şimdi şöyle bir tane diş sarımsağı ilave edeceğim içine. Birkaç parçaya doğrayıp koyacağım. Evet, sarımsağı ilave ettim. Şimdi kenarlarından koyuyorum suyumuzu.
Evet, ben bir su bardağı su koymuştum fakat suyum oldukça fazla geldi. Yarım su bardağı su yeterli olacak sanıyorum. Şöyle şimdi fırın için hazır yemeğimiz. Evet, yemeğimize bir bakalım. Borcamımızın kapağını kapatarak koymuştuk. Şu anda pişiyorlar. Bir beş on dakika daha durması yeterli olacak. Evet, yemeğimizi açalım. Kapağını açtım. Bir beş dakikada bu şekilde kızaracak üstü. Daha sonrasında hazır. Evet arkadaşlar, yemeğimi fırından çıkardım. Şu anda hazır vaziyette. Yanına bir pirinç pilavı, bir de cacık harika olacak. Şimdiden afiyet olsun. Yemeğimi beğendiyseniz sayfama abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.